Merhabalar benim güzel ailem, aileme yeni katılanlar. Hepiniz Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Arkadaşlar güzel yorumlarınız, beğenileriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugünkü fincanımı kanalıma abone olan ve, ve abone olacaklar için niyetlenip kapattım. Sizler de isteklerinizde, niyetlerinizde bulunun. Bakalım fincanımız neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Sizden nacizane ricam akışı hızlandırmak için, emeklerimin karşılığı için videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada Hacer'le Tarot kanalımda haftalık burçların tarot açılımını yaptım. Ee, ve burçların kahve fallarına da bakıyorum arkadaşlar. Dinlerseniz sevinirim. Hadi geçelim fincanımızın dışına. Evet, aşırı stres ve dolmuşluğun verdiği e, artık bunalımla birlikte her şeye negatif bakmaya başlamışsın. Bununla birlikte hemen şunu göstermek istiyorum. Yani çeviriyorum, dökülmesin. Hemen şurada. Evet, gördüğünüz üzere isminde E harfi olan birisi seni üzmüş, kırmış, incitmiş, hatasını anlamasını istiyorsun. Bunun için e, biraz zaman geçse de er ya da geç hatasını anlayacak. Çok fazla e, kırgınlıkların söz konusu ve bu artık dışarıya yansıyor. Bir olaydan ötürü yenilmişsin. Ben yenildim, yoruldum, bittim demişsin. Çaresiz kalmışsın ve gözyaşı dökmüşsün. Hani e, bir şeylerin iyiye gidip olumlu olacağını hiçbir şekilde düşünmemişsin. Lakin bu böyle gitmeyecek tabii. Şimdi hemen bakar bakmaz çok net bir şekilde hemen bunu göstermek istiyorum. Elin kolun bağlı. Yani böyle e, sıkıntıların ortasında kalmışsın. Diyorsun ki bu sıkıntı nasıl geçecek? Şüphecisin, bunalmışsın, seni sürekli kısıtlamışlar. Çevren olsun, sevdiklerin olsun. Bu bunalımlı ruh halin ne zaman geçecek? İlk önce bir dinlenmen gerekiyor. Kafanı toparlaman lazım. Vücudu fiziken ve beynen hani toparladıktan sonra şurada beş rakamını görüyor musun? Beşli bir vakitte isminde A harfi olan birisiyle bir konuşmandan sonra sen yeni bir döneme gireceksin. Ki beş rakamı birçok yerde çıkmış. Senin hayatının dönüm noktası diyebiliriz. Beşli vakit nedir? Ayın beşi, on beşi, yirmi beşi olarak yorumluyorum. Bir sevdiğin insan bu, yakınen birisi, hemen göstermek istiyorum. Sırtında bir yükü var. Bir insan ona dert tasa vermiş, gelip onu sana anlatacak. Derdini paylaşacaksın, kederini paylaşacaksın. Bir şeylerin iyi olmasına oturup bekleme. Maddi olarak e, bu arada iki yerden ayrı ayrı paran gelecek.
Ve birisi bunu sana yönlendirecek olan para konusunda bir kadın var. Saçları uzun, beline kadar geliyor. Öyle söyleyeyim ki üçlü bir vakitte üç rakamını da göreceksin şurada. Hemen gösteriyorum. Bak, yaklaştırayım. Netleştireyim sonra da onu. Gördün mü üç rakamını? Evet. Şimdi bir şeylerin iyi olmasını bekliyorsan beklemek çok da iyi bir şey değil. Bir haberim var. Bu haberle birlikte ilerlemen lazım. Ee, eğer ki bekle, ya hadi bekleyeyim ne olacak? Üç gün, beş gün, bir ay, o. Hayır, beklemek seni olumsuz sonuçlara götürür. Şimdi biraz önce bak şurada bir beş söyledim. Yukarıda tekrardan beş rakamı var. Geldim böyle beş rakamı bak. Evet, aklındaki olay için sıkıntılarından kurtulup dinlendikten sonra yeni bir döneme girmen beşli bir vakitte gerçekleşecek. Çok fazla hayatında yıkımın olmuş. İnsanlar senin düşüncelerini, inançlarını hani çok fazla e, hor görmüşler seni. Sevgin o kadar büyükmüş ki ama birer birer insanlar senin gözünden düşmüşler. Adım adım gitmek istiyorsun. Bir şeyler hızlı olunca korkuyorsun. Senin önünü kesen birisi var. Bak seni durduruyor. Yapacağın her şeyde. Ya iyi olarak da gözükebilir. Yani canım olur mu? Ben seni düşünüyorum. Senin açından düşünüyorum. Vur geç, kır geç onları. Bu senin hayatın. Çünkü sürekli bahaneler yüzünden ilerleyemiyorsun. Gözünden düşen insanlar tekrardan hayatına ve gözüne girmek için çabalayacaklar. İkili ilişkilerde kafan çok fazla allak bullak olmuş. Nasıl düşüneceğini bilmiyorsun. Sana yaklaşımını bir türlü ortaya koyamıyorsun. Ee, sürekli bir çıkar var. Aman dikkatli ol. Ee, gel gitleri sevmiyorsun ama karşındaki insan gel git yaşıyor. Senin için netlik önemli, doğruluk önemli. Ufak da olsa yalan, e, dalavere işlere gelemeyen bir insansın. Şimdi isminde F harfi olan birisi var. Sana sırtı dönük. Ama o er ya da geç ayağı sana bağlı. Ne demek ayağı sana bağlı? Bir şekilde sana bir bağlantısı söz konusu. Her ya da geç sana bir dönüşü var. Bununla birlikte iyisin. Elinden geldiğince her şeye, herkese yardım etmeye çalışıyorsun. Kafan zaten allak bullak curcuna yere. Ama bir de senin kötü tarafın var. Kötü tarafından kastım ne? Herkesin bir karanlık tarafı vardır. Yani zaten yeteri kadar dolmuşsun. Yazık olacak son damlaya, öyle diyeyim. Dikkatli olmanda fayda var. Hayatında tabii ki hep sıkıntılar olmayacak. Dışarıya bir seyahatim var. Aniden ama güzel bir seyahat, öyle diyeyim. Rahatlayacaksın. Kafandaki sıkıntılar, dertler, kederler ummadığın şekilde ilerleyecek iyi anlamda. Önümüzdeki günlerde şans senden yaver. Hani diyecek şansın yaver gidecek, şans senden yana olacak, ilerleyeceksin.
Dediğim gibi beş rakamı önemli hayatında. Ee, bu süreçte bunu öyle ya da böyle değerlendirmelisin. Gelelim. Bak, gördün, hemen göstereceğim. Üçlü bir vakit. Bu üçlü vakitte ne olacak? Şansının kırıldığı nokta. Öyle diyeyim sana. Ee, yani ne diyeyim sana? Şöyle anlatacağım. Durdurulamayan bir ilerlemen olacak. Engellenemeyen bir ilerleme. İsteğin, arzun için, emeklerin için. Sen zaten bir adalet istiyorsun. Bu adalet gerçek ya da ilahi olarak tecelli edecek. Yani her şeyin karşılıklı olduğunu bil. Bugün sana gül veren gül alır. Bugün senin canını yakan bir şekilde canı yanar ve bunu duyarsın, görürsün. Evet, tekrardan ilişkilerde yükselmeler söz konusu. Biraz önce de dediğim gibi... E, seni yoran, gözünden düşmüş insanları bir kenara atman lazım ki ilerleyebilesin. Gelelim tabağımıza. İki aile yan yana gelip bir konuşma gerçekleştirecek. Bu hararetli konuşmada e, ortada kalan sensin, konunun muhatabı sensin. E, gereksiz samimiyetten hiç haz etmiyorsun. Bu arada ya böyle hani bir dağ başına oturursun da avazın çıktığı kadar bağırmak istersin ya, sinirlerin hani böyle dolar, boşaltmak istersin o siniri. E, o enerjini, kötü enerjini atacaksın. Ve bak, birisiyle bir başlangıç, elini tutmuşsun, gördün mü? Karşılıklı elini uzatmış. Onca sıkıntıya rağmen e, yeni bir başlangıç yapacaksın. Kendin bile bazı şeylere inanmak istemiyorsun. Bu birlikteliği istemeyen insanlar olabilir. Bu birliktelik için çok fazla dedikodu, laf söz konusu olabilir. Sana kalmış. Sen istersen her şekilde devam edersin ama istemezsen tabii ki kimse zorla bir şey yaptıramaz. Ee, şöyle göstersem acaba, çok kalabalık burası da. Şöyle S harfini netleyeyim tekrardan. Şöyle bak, isminde S harfi olan birisi var. Onunla bir konuşmam, görüşmem var. Ee, sen mutlu olursun olmasına ama dediğim gibi üçüncü faktörleri, gereksiz insanları hayatından çıkarman lazım. Çok fazla hayatına müdahale söz konusu. Hele de e, ailevi olarak bazı şeylerden destek almak istiyorsun ama boş dönmek hoşuna gitmiyor. E, evinle ilgili, haneyle ilgili yeni bir değişim söz konusu.
Anlaşmalar var. İş, kariyer olarak söylüyorum bunu. Bu anlaşmada insanların gözüne batabilirsin. Çünkü yaptığın işte sonuna kadar en iyi şekilde idame ettirmek istiyorsun. Bunun için insanlar birazcık e, senin azmini kıskanabilirler. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olan ve olacaklar için kahve falım bu kadardı. Çok çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Mümkünse arkadaşlar kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ufak da olsa bir emoji de koysanız benim akışımı hızlandırır. Ee, çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu arada e, burçların kahve falları kanalımda mevcut. Tarot açılımları da yapacağım arkadaşlar. Ee, söyleyeceğim başka e, görüyorum mesajlarınızı, yazdıklarınızı, hepsini çok çok teşekkür ediyorum. Desteğinizi hissediyorum hem de olumlu anlamda. Bununla birlikte arkadaşlar e, Instagram'ım H C R R sıfır altı, randevu alabilirsiniz. Kişisel bakımlarıma başladım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.